Bir Tayyip.
Sevgili mimar adayları, e, hepiniz hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere.
Ki şöyle bir şey yapalım. Biz bunu V R'da tasarladık madem.
E, Metaverse konusuyla alakalı özellikle yani Türkçe anlamıyla sanal evren. Metaverse sanal ve arttırılmış gerçeklik cihazları aracılığıyla kalıcı, çevrim içi, üç boyutlu sanal ortamları destekleyen internetin varsayılan bir yinelenmesi olarak yapmış olduğum araştırmalar neticesinde öğrendim. E, Metaverse konusu terimi ilk defa bilim kurgu yazarı Neal Stephenson tarafından bin dokuz yüz doksan iki tarihli Snow Crash adlı romanında ortaya çıktığı tespit edilmiş. Gerçeğe yakın sanal dünya, insanların dijital avatarlarla temsil edildiği, paylaşılan bir sanal alan. Sanal dünya içindeki toplumun karar ve eylemlerine bağlı şekilde sürekli olarak büyüyor ve gelişiyor. İnsanlar tamamıyla sanal olarak Metaverse'e girebilecek veya artırılmış karma gerçeklik yardımında fiziksel alanlarda, e, etkileşime, etkileşime girebiliyorlar. Kardeşim Ahmet.
Gerçekten bir çizgiyi görmeden, bir çizgiyi taklit etmeden bence mimarlık öğrenilmez. Bizler de bu çizgiyi taklit edebilmek için farklı metotlara yöneldik. Farklı metotlar kullanmaya başladık. Bunlardan bir tanesi de zaten artık meta dünyalardı. Ne demek meta dünyalar? İnsanların avatarlarıyla girebilecekleri, gerçeğe çok yakın, gerçeğe neredeyse birebir kopyası dünyalar yarattık. Tekniği kullanan bir mimarım. Ofisimde herkes, şu an işte e, yani kırka yakın olduk artık. Gerçi şu anki dünyamız biraz daha farklı ama eskiden diyelim iki bin on sekize gidelim, iki bin on altıya gidelim. kırk kişilik bir mimari ofistik. Herkes istisnasız çok iyi çizim yapıp bunu çok iyi aktarabiliyordu. Bizim sihrimiz buydu. Her zaman da böyle oldu. Benim zaten sihrim bu oldu. Animasyonlar yapıyordum. Birazdan denersiniz. V R gözlüklerle, iki bin on sekizden beri V R gözlüklerle insanlara tasarladığımız mekanı gösteriyorduk. Hatta bir projemiz var. İşte, e, en son yaptığım hastane. O kadar çok danışmanı var ki. Ya bizim on sekiz danışmanımız vardı. Hava danışmanı ayrı, işte merceğin danışmanı, onun, can, bunun bin tane danışman geliyor. Ankara'ya gittim. Ankara'da bir yıl kaldım. Orada bir hastane yaptım. Ondan sonra İstanbul'a geçtim. İstanbul'daki ilk projem Maslak bin dört yüz elli üç oldu. Ee, duydunuz mu Maslak bin dört yüz elli üçü? Ağa'nın projesidir. Şöyle bir şey yapalım. Biz